Bir halkın tüm sözlü ve yazılı üretimini ifade ediyor. Tarih boyunca toplumlarda düzen sağlama ve düzeni koruma gibi görevler üstlendi. Neredeyse tüm ülkelerde ve kültürlerde sembolik bağlamda bir yer edindi. Toplulukların yaşayış şekillerine göre farklılık gösteriyor. Özelliklerini sıraladığımız kavram mitoloji. Bakalım bu kavramın sokakta nasıl bir karşılığı var? Tanım bölümüne geçmeden önce mikrofonumuza verilen cevaplara bakalım.
Mitoloji çok çok eski tarihlerde olağanüstü olan olaylara mitoloji denir.
Gök bilimleridir. Astroloji.
Yunan ve Latin uygarlığı.
Yani mitoloji kavram şu andaki aşama sürecini yaşadığımız dünyamızın ütopyası bir nevi mitolojidir. Bendeki kavram yani.
Mitoloji bilimsel.
Ya yeğenim ben bu işlerden bilmiyorum dedim. Ben bu işleri bilmiyorum.
Mitoloji gelenek ve görenektir. Bu halkın genelidir, göreneğidir, kültürüdür. O şekilde biçimlendiriliyor yani.
Bilim, normal bilim.
Mitoloji birçok farklı dalı var. İskandinav mitolojisi, Yunan mitolojisi, eski yaşamdaki dinler hakkında, onların titanları ya da mitleri hakkında.
Milletleri konu alan bir bilim dalıdır.
Tanrı bilimi. Allah hani bazı kelimeler var. Yunanca'da Tanrı diyorlar ama gerçek Allah'tır ya da Kürtçesi var. Huda. O yüzden o kadar.
Eski Yunan tanrıları ile ilgili hani tarihi bilgiler.
İnsanların uydurduğu dinler.
Mitoloji Zeus'un, Afrodit'in içinde yer aldığı efsaneleşmiş şeyler oluyor. Daha çok yani tarihsel oluyor da. Bu şekilde yani.
Yunan ve Latin uygarlığı mı?
Mitleri konu alan bilim dalı mı? Evet, doğru.
Mitoloji ırk bilimi. Irk bilimi.
Mitoloji geçmişteki olağanüstü varlıklara veya tanrıların var olduğuna inanıp onlara tapmaktır.
Bildiğim kadarıyla geçmişten günümüze yani tarihten süregelen bu yana doğru insanların inanış biçimleri, yaratılış şeklini anlatan bir tarihtir. Yunan mitolojisi vardır. En köklü mitoloji de Yunan mitolojisidir.
Destanları anlatan bilim dalıdır.
Mitoloji eski Yunanistan'da bulunan tanrı ve tanrıçalardır. Yani bir nevi insanların kafasında kurdukları tanrı ve tanrıçalardır.
Mitolojinin ne olduğunu bilmiyoruz. Sağ olsun Cumhurbaşkanı Erdoğan bize kafa bırakmadığı için.
Mitoloji daha çok tarihte dayanan bir konu. Yani tanrılardan bahsediyor. Yani işte Zeus tanrısı daha çok mitolojiye dayanır. Tanrıları anlatan bir alan.
Mitoloji nedir sorumuza verilen cevaplar böyleydi. Mikrofon uzattığımız insanlar bu kavramı kültür, gelenek, inanış biçimi ve olağanüstü olay terimleriyle niteledi. Cevaplar arasında astroloji ve ırk bilimi diyenler de vardı. Peki verilen cevaplar ne kadar doğru ve mitolojinin temel anlamı ne? Sırada bu iki soruya da cevap olacak tanım bölümümüz var. Mit, masal ve efsane demektir. Yunanca'da uydurulmuş söz anlamındaki mitos deyiminden türetilmiştir. Ölçülü söz anlamındaki epos ve gerçeği dile getiren söz anlamındaki logosa karşı mit ya da mitos, olağanüstü kahramanlıkları ve doğaüstü güçleri anlatan hayal ürünü sözdür. Bilgi öncesi ve dışıdır. Pratikte denetlenemez. İnanç alanının kapsamı içerisindedir. Bilgisiz insanlığın dünyayı açıklama gereksiniminden doğmuştur. Mitoloji, mitlerin tarihini ve onları yorumlayan bilimdir. Bu kavram teogoni, kozmogoni, antropogoni ve eskatoloji olmak üzere dört kola ayrılır.